Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce Pro Ömer Game ikinci kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yani açıklamada linki var. Evet, buna da Roblox videoları çektim. Ama isterseniz Brawl Stars videoları da gelebilir. Siz yorumlara yazarsınız. Evet, hadi videoya geçelim.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Selam arkadaşlar, bugün birlikte Brawl Stars'ta kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar hemen burada yapmayın. Bu arkadaşlar iki savaşçılı olan bir tane hesap. Ve arkadaşlar 40 kupadan tam 420 kupaya kadar biriktirilmiş yerleri şeyleri var yani. Nasıl diyeyim, işte kutuları falan filan var, savaşçıları falan var. Böyle. Sonra Brawl Pass'te arkadaşlar önceki sözüne gelelim. Böyle biriktirilmiş şeyleri var. Tabii ki arkadaşlar görevleri almayınca biriktirilmiyor fazla. Evet, hemen başlayalım arkadaşlar kupa yolundan. Savaş kutusunu açıyorum, bir şey çıkmadı. Colt'u aldım. Evet, Colt geldi. Bunu alıyoruz. Savaş topunu aldık. Bir dakika, dükkana yeni bir şey gelmiş. Ne geldi? Bir şey gelmemiş. Evet arkadaşlar, şimdi neye verelim bunu? Şuna verelim. Bunu aldık. Tam görevleri. Oy, bayağı görev vermiş. Güzel. Sonra bunu alalım. Aha, tamam. Bunu da hadi buna yok, buna verelim hadi. Tamam. Bir dakika, bunları bir yükselteyim ben. Bunlar da yeni karakter zaten. Hemen buradakileri açalım bir dakika. Ve Barley geldi. Barley. Barley geldi arkadaşlar. Bir dakika, büyük kutu açalım. Bir şey çıkmadı. Savaş kutusu. Bir şey çıkmadı. Büyük kutu. Bundan bir şey çıkmadı. Bir dakika. Şu savaş kutusunu da açayım. Altına al, şuradaki altına. Büyük kutu var. Bir dakika. Totem ay şey yapacağım. Taktik yapacağım. İnşallah işe yarar. Şöyle. Dokunacağım. Bunu kendim şu anda uyduruyorum. Crow'a dokundum, dokundum, dokundum. Crow çıkması için yapıyorum ama çıkmayabilir. Şimdi yükselt abi. Ben yükseltmeyi, az seviyeleri yükseltmeyi seviyorum nedense. Şimdi Crow'a gelelim. Bakalım şöyle Crow'a. Wow. Tamam hadi neyse açalım.
Önceki sezon. Açtık. Bir şey çıkmadı. Bunu da açalım. Hadi bundan bir Crow ver. Aga neden bir şey vermiyor? Sadece bir karakter verdi. Ben çok bekledim. Tamam arkadaşlar, hemen videoyu durdurup ben şu mega kutuya kadar geleceğim ben. Evet hadi. Arkadaşlar ben biriktirdim azıcık, yani görev falan yaptım. Şuradan açalım hemen savaş kutusu, bir şey çıkmadı. Elmasımızı alalım. Büyük kutuyu açalım. El Primo geldi ya. Şimdi bu kutudan bir şey vermeyecek çünkü El Primo geldi ya. El Primo gelince ben azıcık daha görev yapayım. Şu 500'ü tamamlasam. Şu anda şuradaki Jessie'yi alacağız. Evet, Jessie geldi. Şimdi buradaki bir dakika. Altını alacağız. Büyük kutuyu açacağız. Tamam arkadaşlar, şu mega kutuyu da ben kasacağım arkadaşlar. Evet, hadi bunun videosu da gelecek. Evet arkadaşlar, burada 3 tane daha kutu biriktirdim arkadaşlar. Arkadaşlar şu bu videonun arkadaşlar devamını çekiyorum. Dün akşam çekmiştim arkadaşlar. Hatta altta bakın duruyor burada. Şimdi sabah oldu arkadaşlar. Şimdi hemen 3 tane kutu biriktirdim ben. Mega kutuya kadar geleceğim demiştim. Savaş kutusunu açtım. Bir şey çıkmadı. Büyük kutuyu da açtım. Bir şey çıkmadı. Bundan bir 6 yazar mı? Hadi bir tane taktik denemek istiyorum ben. Ya ben Crow çıkmasını çok istiyorum da Crow çıkmaz abi. Bakın ciddi söylüyorum, Crow çıkmaz. Buna Crow çıkmaz. Bir dakika. Bakalım da Crow'a. <laughs> Tamam hadi açalım. 6 yaz. Ya.
Arjantin. Ne oluyor lan?
Shelly.
Lan ne oluyor lan?
Nita.
Ne? Ne? <laughs>
Jessie. Colt. Barley. Aa, Rico çıktı. Şaka şaka çıktı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bye.